Clash Royale'de bilinmeyen gerçekler 2. bölüm. Abone olup like attıysanız başlayalım. Clash Royale çıkmadan önce harita bu şekilde olacaktı arkadaşlar. Bence iyi ki de değişmiş, birimleri karşıya geçirmeye uğraşacaktık. Sağ tarafta bir can barı olacaktı. Can barı biten kaybedecekti. Sırada eski golem var. Eski golem aynı bir köpek tasması vardı arkadaşlar. Sırtında kristaller yoktu. Daha düz taşa benziyordu. Büyülü okçunun Çince konuştuğunu biliyor musunuz?
Bolda. Bolda. Hold up.
Ben de ilk öğrendiğimde çok şaşırmıştım. Arkadaşlar, cadının tam tamına 46 tane güncelleme değişikliği aldığını biliyor muydunuz? Eğer Guinness Rekorlar kitabında bir oyunda en fazla değişiklik olan karakter olsa büyük bir ihtimalle cadı olurdu. Çünkü ya aşırı güçlü oluyordu ya da çok zayıf oluyordu. Önceden oyunda ifade yollamanın bir bekleme süresi yoktu ama 100 taneyle sınırlıydı. Sürekli olarak spamlayabiliyorduk.